Şimdi buradan çizgi uzatmak olabilir bu soru için. Ama e, kosinüs alfa dediği için şimdi her kosinüs alfa şeyini de bir kosinüs teoreminden çözebilir mi diye sorgulayabiliriz. Yani bunu şöyle yapabiliriz bu sorularda. Benim için önemli olan noktalardan bir tanesi de şunun A B ile C D'nin paralel olması yamukta. Alt taban ve üst taban birbirine paralel. Yamukta biz paralel kenar oluşturabiliyoruz içeride. Çünkü alt tabanla üst taban birbirine paralel olduğu için şurada ha çizgi çekelim değil mi?
B'den çizgi çeksek o zaman.
Yani aslında şuradan aşağı doğru bir çizgi çektiğimiz düşünecek olursak şu ikisi birbirine paralel oluyor. Yani burada bir paralel kenar oluştu.
Evet.
E burası beş ise burası da beş.
Orası da beş oluyor.
Burası on ise burası da on. Hani şurası da beş oluyor değil mi?
on.
onu diyorsun. Güzel, harika.
Evet.
E, bu arada şurası alfa ise bak şu açı. Yöndeş açılardan burası da alfa değil mi?
Evet. Orası da alfa oluyor.
Yani bu aslında bir kosinüs teoremi sorusu. E, çünkü üç tane kenarın üçünü de biliyoruz. Sadece açıyı bilmiyoruz. E demek kosinüs teoreminden bunu çözebiliriz değil mi?
Evet, öyle oluyor.
Artık iyice emin olduk kosinüs teoremi sorusu olduğuna. Yani şu an sadece formülü kullanmamız gerekiyor. E, formülü de kullanabiliriz.
Şimdi formülü çizdiğimiz üçgende mi çiz şey yapacağız, kullanacağız?
Burada
Onu anlamadım.
aynen bu üç, bu üçgende kullanacağız, tamam.
Ha, tamam.
altının karesi eşittir beşin karesi artı beşin karesi.
elli.
Pisagor gibi yazdık. Sonra eksi iki çarpı beş çarpı beş çarpı kos alfa. E kos alfam zaten kaç? Verilmemiş. Pardon, kos alfa zaten soruyormuş. O zaman buraya mecbur kos alfa yazacağız. E, şimdi sorumuzu çözerken altının karesi otuz altı. Buraya yazdım.
Adem'in ekran dondu da
Şu an nasıl?
şu, şu an geliyor ama zaten şeyi formülü biliyorum yani, sıkıntı değil.
Ha, güzel. beşin karesi artı beşin karesi elli.
Evet.
Eksi iki kere beş on. on ile beş çarptım elli oldu. E, burası da eksi elli kos alfa yaptı. Şimdi devam ediyoruz. E, şu elliyi karşıya atalım. otuz altıdan elli çıkartıyoruz. Eksi on dört
Evet, eksi on dört oluyor.
eşittir eksi elli kos alfa. Eksi elliyi karşı atarsak karşı çarpı olarak gidecek değil mi?
Evet.
Yani kosinüs alfa aslında eksi on dört bölü eksi elli olacak.
Evet. Ee, ikisi de çift sayı olduğu için sadeleşebiliyor.
Kesinlikle eksi on dört ve eksi elli ikisi de çift.
yedi bölü yirmi beş.
Evet. İkisi de eksi olduğu için pozitif oldu değil mi?
Evet.
Mükemmel. yedi bölü yirmi beş. Ee, geçmiş üniversite sınavlarına çıkmış bir soru bu. Yani şey benzerleri çıkmış bir soru. Yamuğun içinde paralelken oluşturuyoruz. Yazılıda da çıkabilir. Yani ikisinde de çıkabilecek tarzda bir soru.
Kolaymış bu soruda aslında yani formülleri bildikten sonra.
Aynen. Bu soruyu da hallettik. Tabii tabii formülü bildikten sonra formülü uyguluyoruz.